Şu an şu yüzüklere bak, şunlar hep bozulan yüzük türleri.
İnsanlar yüzüklerine kadar bozduruyor.
Alyansını şöyle böyle bozduran insanlar. Yani bir insan alyansını niye bozdurur?
Zor durumda kaldığı için
Zor durumda kaldığı için bozdurur.
Evet, kesinlikle doğru.
Geliyor inan ki elektrik parası insanlar bulamıyor. Perme perişan. Aileler birbirinden boşanıyor. Yani gerçekten yokluk var.
Evet, evet.
Ha, bir kısım iyi bir şekilde yaşıyor. Nasıl ya?
Esnaflarımızı ziyaret edelim.
Ziyaret edelim, tanışalım istedik.
Çok çok iyi etmişsiniz ya. Biz de böyle şeylere hasret kalmışız zaten.
Diyorlar ya seçimden seçime geliyoruz falan diye.
Evet. Seçimden seçime gelmeyin yani.
Yok artık seçim meçim yok. Biz ama devamlı genel başkanımızla biz de çıktık geziyoruz böyle.
Evet yani. Tabii.
Var mı bir sıkıntınız?
Vallahi
Durumlar, işler nasıl?
Müşteri istiyorlar Sayın Başkanım.
He.
aynen öyle. Biraz piyasa sıkıntılı yani abi.
Değil mi? Hayat devam ediyor ama yapmak lazım.
Aynen öyle.
Devam ediyor. Mücadeleye devam. Rabbim ne derse o olacak inşallah.
Çok fazla. Ya biz bir geçim lazım bize. Onun için koşturmak zorundayız.
Doğru. Tabii tabii doğru söylüyorsun.
Yani devlet memuru değiliz ki yatsak da kalksak da pandemide olsa 3 ay 5 ay biz maaş alırız veya işte yattığımız yerden alırız diyemeyiz yani.
Kolay gelsin.
Onun iş bulamıyor ya. Torpil istiyorlarmış. 100 alsam gene gidemeyeceğim diyor. Ümidini kırmış.
Umut kaybı.
Açık açık torpil mi diyorlar? Torpil.
Yani torpil yok.
Yoksa siz mi öyle hissediyorsunuz?
Mesela değil mi?
Söyle tabii ki.
Başım bir şey olmaz değil mi?
Hiçbir şey olmaz.
Yok.
Mesela oradakiler demiş ki büyük bir torpilin lazım demişler ya.
Ha, küçük de değil, büyük olması lazım.
Mesela bakan olması lazım.
Evet. Bakan ol. Vallahi aramızda bir bakan yok.
Vallahi ben diyor garibim biriyim. Benim ne bakanım var ne bir şeyim var Allah'ımdan başka. Ağlıyorum da yani. Bazen ağlıyorum da yani. Ben burada durmayacağım diyor. Yurt dışına gitmek istiyorum diyor. Yurt dışı sevilmeyen insanlarız. Biz adamımız olmadığı için biz işe giremiyoruz diyor çocuk. O da ağlıyor. Kocaman çocuk ağlıyor.
Peki.
Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Çok
Estağfurullah, sağ olun.
Sağ olun.
çok sağ olun. Esnafın sıkıntıları pandemiden dolayı müşterileri düşük ve ekonomik olarak zor durumdalar. Bunlarla ilgili ne yapabiliriz? Onlarla görüştük.
Belediye meclis üyeleri olarak Kayserimizde teşkilatlarımızın vatandaşlarımıza genel başkanımızın sirayet edip esnafların dertlerini dinlediği gibi bizim de bu anlamda esnaflarımızı ziyaret etmemiz lazım. Sorun eğer yerelse bunları sizlerin belediye meclislerinde önergeyle, önerilerle gündeme taşımanız gerekli noktasındaki çalışmalarına bugün Talas ilçemizde devam ettik. Esnaflarımızın birçoğu ekonomik anlamda müşterisizlikten, piyasaların durgunluğundan, ekonomik sıkıntıların artık had safhaya geldiğinden, artık sabahla akşam arasında siftah etmeden geçen günlerinden bahsediyorlar. Belediye noktasındaki bir takım şikayetlerini Sayın İlçe Başkanımıza ilettiler. Bunları Ay içerisinde mutlaka belediyelere ileteceğiz. Bu vatandaşlarımızın bireysel de olsa, toplumun da olsa, şehrimizin de, ilçemizin de olsa sorunlarını belediyede çözmeye gayret edeceğiz. İYİ Parti olarak biz sadece seçimlerde oy istemek için değil, seçimlerden sonra da bütün esnaf arkadaşlarımızın, mahalle sakinlerimizin dertlerini dinlemek için ilçe teşkilatlarımızla birlikte ziyaretlerimize devam ediyoruz.
İlçe teşkilatımızın düzenlemiş olduğu bu esnaf gezisinin ne kadar önemli olduğunu bugün bir kere daha gördük. Esnaflar seçim olmadan bu türlü esnaf ziyaretinin çok faydalı olduğunu hem bizi kabullerine gösterdiler hem şikayetlerine gösterdiler. Şunu açık şekilde ifade edeyim ki Türkiye'nin ve Talas'ımızın, Talas özel Talas'ımızın İYİ Parti'ye çok ihtiyacı var. Problemleri ancak İYİ Parti'nin çözeceği kanaatindeler. Biz de buna çok mutlu olduk. Bundan sonra bu ziyaretlerimiz devam edecek ve İYİ Parti'yi her yerde anlatmaya devam edeceğiz.